Of dede of. Hep dedem yüzünden. Dedem bana kocaman galeri bıraktı. Şimdi onun yüzünden bir sürü araba almak isteyeceğiz. Bir sürü de araba alacağız. Tüh. Bak bir tane araba burada. Koymuş buraya. Araba da çıkmıyor. Dedem, dedem, dedem. Severdim dedemi ya. İyi adamdı kendisi. Bir şey yapmıyorum ben, sen ne yapıyorsun?
Araba bak araba.
Ya bakarız araba. İşimiz araba satan bizim. Ustam 800 lira yap gitsin. Ustalar da giriyor bize satan ya. Hep dedem yüzünden. Dedem sağ olsun. Ayı gibi galeri bırakmış. İçinde bir tane bile araba yok. Bir Mercedes var. Kaç yıllık Mercedes külüstür. Külüstür diyeceğim de o da yeni şimdi ya. Ne söyleme gerek. Satmamız lazım şimdi. Bu arada arkadaşlar burada durdurayım. Eğer bölümün devamını istiyorsanız 10 like geçerse ya da 30 izlenmeye geçerse bunun bölümün ikinci bölümü gelecek. Bunu unutmayın. Devam edelim. Oha dedeme bak lan. Dedem bir sürü araba bırakmış bize. Vay dedem, dedem de zenginmiş ha. Bu bölümde büyük ihtimalle arkadaşlar arabaları toplamakla uğraşacağız. Öbürkü bölümde satarız herhalde. Diyorum ya öyle. Baksana bir sürü deli gibi dehşet araba almış dedi. Bir araba tutkunu bir adam olduğu için normal yani.
Bu arada sınavlarınız bitti mi? Benim bok gibi geçti. Yorumlara yazın sınavlar nasıl geçti. Söyleyin. Benim sınavlar bok gibi geçti. Ve hangi yerde okuyorsunuz? Lise mi? Ortaokul mu? Bunu da yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazın. Yazın anasını satayım. Yazın amına koyayım. Yaz. Bir şey olmaz. Çekinmeyin aşklarım. Anladır. Heh. Necmettin Usta'nın yanına geldik. Bunun adı artık Necmettin. Usta yine bize kaç para girecek? Ustam yok 3000 lira ya da 2800. 2800. Ustam senin ben amına koyayım. Al 3000 lira götüne sok. Ustam ne yapıyorsun amına koyayım? Demiri mi siktin am? Vallahi başka tamirci olsa onu götüreceğim de. Elimizde de yok. Elinize vereyim o zaman diyeceğim de yok. Bir şey yapmayacağım. Bu kadar şaka yeterli. Arkadaşlar kaç dakika olmuş bu arada? Şarjım da bitiyor, Allah kahretmesin. Mercedes, BMW, BMW. Maşallah her şeyi de toplamış adama. Biraz. 5 dakika olmuş lan. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Büyük ihtimal bunu izlerken yarın olacak. Ben bunu şu an pazartesi günü çekiyorum. Böyle her hafta sonu canım sıkıldıkça video çekerim herhalde. Bilmiyorum, sikimin keyfine göre. Böyle yani. Ya yanlış anlamayın. İzlenmiyor kardeşim. İzlenmedikten sonra yapacak bir şeyim yok yani. Biz de ekmeğimizdeyiz. Ya da geçin amına. Bize geçesiye kadar 1000 yıl geçtik. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, hadi görüşürüz.